Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, iyi ki buradasınız. Gördüğünüz gibi kartlarımı koydum, sizin için hazırladım. Açılıma geçeceğiz. Eğer uyumlanabiliyorsanız, hala abone değilseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz ve yorum ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Çok çok mutlu olurum destekleriniz için. Bugün açılım konumuz başlığı zaten görmüşsünüzdür. Güncel enerjilerle ilişki açılımı yapacağız. Yani aklınızdaki kişi ve sizinle ilgili hemen açılıma başlayalım. Kartlarımızı almaya başlayalım. Evet. Şöyle kenara alayım. Biraz böyle karışık koydum ama birazdan düzenleyeceğim. Hadi bakalım. Kart seçim aşamasında da olursanız aslında ben enerjinizin daha doğru yansıyacağını düşünüyorum. Buraya iki tane geldi. Böyle iki gelene iki alacağım. Demek ki orada söylenmek istediği farklı bir şeyler var karşı tarafın. Evet. Şöyle. Bakalım en son bu açılımdan bu yana bu kişinin sizinle ilgili bakış açısında neler değişmiş olabilir? Kartları görüyoruz değil mi? Sorun yok. Biraz daha yukarıya iteyim. Şu an iyi. Bakalım. Hepsi görülüyor. Tamam, süper. Evet. Burası da iki geldi. Enteresan. Böyle konuşulmadık çok fazla konu var aranızda. Ben öyle algıladım. Ya gizli durumlar var. Gizlenmiş durumlar var. Belki de iki taraflı. Ya da konuşulmamış, dile getirilmemiş durumlar çok fazla var. Evet. Bu da tamam. Konuşturma destemizden aldım. Karşılıklı olarak bakalım nasıl bir bakış açısına sahipsiniz. Ters koymayayım. Gerçi bunun üstü örtülecek zaten. Evet.
Evet. Yine iki tane geldi. Biraz önce söylediğim gibi konuşulmamış çok fazla şey var. Gizli saklı durumlar olabilir aranızda. Evet. Son kartımı da alıp ondan sonra başlayacağım. Son kartımı derken son destemdeki kartları. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir düzenleyeceğim. Gözünüze de hitap etsin. Yamuk yumuk durmasın. Bakayım. Evet. Evet. Şimdi ilk defa gelen arkadaşlarım için ben bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu açılımı ilk defa izleyecekler için. İlişki açılımında merkez şu an şu kısım ortak kısım. Aklınızdaki kişiyle sizin ortak durumunuz ve şu an ne durumda, ilişkinizin ne durumda olduğu. Bu taraf sizin ilişkiyle ilgili düşünceleriniz, karşı tarafla ilgili ilişkiyle ilgili düşünceleriniz. Bu taraf karşı tarafın karşılaştırmalı zaten açacağım kartları. Karşı tarafın düşünceleri. Bu taraf sizin bu ilişkiyle ve karşı tarafla ilgili İsteği, hisleri bu taraf karşı tarafın. Bu taraf sizin bu ilişkiyle ilgili tutumunuz ve nasıl bir planınız, eyleminiz olduğu. Bu tarafta karşı tarafın planı ya da tutumu, bakış açısı ve en son burası da bu kısmı en son açacağım. Ortak olarak hangi noktalarda buluşabiliyorsunuz? Genel anlamda nasıl bir bakış açınız var? Buna bakacağız. En son gerekirse bir eylem planında karşı tarafın buradan net sonuç alamazsak bakacağız. Şu kartları ben şöyle uzaklaştırayım, temiz bir görüntü olsun. Umarım anlatabilmişimdir. Hadi bakalım. Önce size bakalım. Ne düşünüyorsunuz? Evet. <laughs> Kupa üçlüsü. Egomu yenemiyorum. Zaten hiçbir şey, her şeyi bu yüzden kaybettim. Evet, mektup, unicorn, sürpriz. Ya şimdi sizin şöyle bir düşünceniz var bu kişiyle, ilişkiyle ilgili, bu kişiyle ilgili. Ya burada egolar, gurur, onur, <clears throat> şöyle söyleyeyim. Egonuzu sarsan çok fazla durum yaşanmış olabilir. Bu kişi, siz duygularınızı çok vermişsinizdir, karşı taraf vermemiştir. Siz daha derin düşünceler içine girmişsinizdir, karşı taraf anı yaşama odaklı olmuştur. Yani engelleriniz vardır. İşte nedir? Üçüncü kişilerin olduğu engeller vardır. Siz buna rağmen gayret göstermişsinizdir. Karşı tarafa açgözlü olmakla ve duygu cimrisi olmakla, yani hiçbir zaman sanki sizin verdiğinize yetinmemiş, kendi az vermiş ama sizden hep fazla istemiş. Böyle bir sisteminiz var, böyle bir düşünceniz var. Ben çok verdim, hep bu kupayı sundum, hep onu mutlu etmeye çalıştım. Ama o hep bana karşı cimri oldu. Hep yani bir şeyler bende hep eksik oldu. Bu durum benim egoma zarar verdi, gururuma zarar verdi. Evet, saf bir şey var. Bir taraftan diyorum ki aramızdaki durum çok masum bir ilişki. Çok saf bir durum. Hani iki taraflı bakmaya çalışıyorum. Bardağın boş tarafı, dolu tarafı. Bir mektup, bir mesaj atma isteğiniz veya karşı taraftan böyle bir beklentiniz var. Yani egolu birisi muhtemelen sizin verdiğinizle yetinmeyen, size göre, sizin düşüncenize göre siz onu mutlu etmişsiniz fakat o size az gelmiş. Yani cimri davranmış. Bir sürpriz ya artık diyorsunuz bunu bir değiştirsin. Evet, her şeye rağmen aramızda temiz bir ilişki olduğunu biliyorum ben. Temiz duyguların da olduğunu, temiz duyguların da bitmediğini. Keşke bir sürpriz yapsa. Keşke bir böyle haber gönderse. Bir mesaj, bir haber isteğiniz var sanki sürpriz bir şekilde. Ya siz de karşı tarafa ya da böyle bir şey yazmayı bile düşünüyor olabilirsiniz. Keşke bunu yapsa, bir sürpriz olsa, bir mucize olsa da şu durumu değiştirse. Bu üzülmüşsünüz belli ki. Sizin umudunuzu kırmış, gururunuza ya böyle gurur meselesi yapmışsınız. Hatta yazılan bir yazı sizi ya yazdığınız karşılık vermedi ya da Bir mesajla bu şekilde bir onur gurur meselesi haline getirdiğiniz bir durum yaşandı. Keşke bu durum bir değişse, bir sürpriz yapsa, her şeye rağmen temiz duygular var içimizde diyorsunuz siz. Karşı tarafın düşüncesine sizinle ilgili. Buraya iki tane gelmişti seçerken takip ettiyseniz. Pişman. Yani bu kişi bir türlü dengemi bulamadım diyor. Yani siz gitmişsiniz sanki, uzaklaşmışsınız güvenli alana doğru. Bu şeydir, arkasına baka baka gitmek değildir. Bakın kılıç altılısı geldi. Artık bitirmektir, tamamen gitmektir. Ya gitmiş, gittiğinden dolayı bu kişi pişmanlık yaşıyor. Çünkü denge sorunları yaşamış. Aradaki dengeleri bulamamış, bir türlü kuramamış. Kafasını böyle tutuyor. Size çok farklı şekilde yansıtmış. Duygu cimrisi olarak siz onu görüyorsunuz. Evet, zaten onu da yapmış. Fakat dengede durmam gerekirdi demiş bu kişi. Bir pişmanlığı var. Senden ayrı olduğum her gün kendimden nefret ediyorum diyor. Bakın size yansıyan çok farklı. Acı çekiyorum diyor. Çok büyük acı çekiyorum. Çok büyük acı çekiyorum. Fakat gitmek zorundaydım. Veya senin gitmene izin verdim. Çünkü o aralar dengemi koruyamıyordum. Bir dengeye gelmem gerekirdi. Duygularımın, yani duygularda da netleşememiş sanki. Emin olamamış. Evet, gerçekten ne istiyorum? Bu ilişkiden ne istiyorum? Ondan ne istiyorum? Bunun pişmanlığı var bu kişide. Ama kendinden de şu anda yaptığı durumdan da, mevcut bulunduğu konumdan da hiç mutlu değil. Büyük acılar var burada. Hayallerim var. Evet, bir maddi sorunlar da yaşıyor olabilir. Maddi yokluk enerjisi de olabilir. Fakat bir maddiyat beklentisi yüzünden, yetersizlik yüzünden de bunu yapmış olabilir. Sana yoğun tutkum, arzum var diyor düşüncelerinde. Seni hala çok istiyorum. Siz de sanki böyle bir sürpriz yapar mı? Bir umudunuz var sizin de. Her şeye rağmen büyük bir olumsuzluk yaşanmış bir umudunuz var. O kişi de diyor ki yok tabii ki diyor. Yani sana yoğun arzum, tutkum var. Hisler, içinizde ne var o kişiyle ilgili? Ya aileniz gibi görüyorsunuz siz sanki o kişiyi. Aile kurmak, aile olmak. Bakın baba, anne ve çocuk var burada. Yani bir köklenmek istiyorsunuz. Uzun vadeli, belki de uzun vadeli bir ilişkiniz vardı. Böyle bir sorun yaşandı, ayrılık yaşandı. Bunu tekrar istiyorsunuz. Yani onun üstünde siz güçlenmeye çalışıyorsunuz. Onun üzerinde etkiniz olsun, gücünüz olsun istiyorsunuz. Siz de arzuluyorsunuz bakın. İyi taraflı, iki taraflı aslında. Sen benim ailemsin. Seni hala çok istiyorum, çok arzuluyorum. Üzerinde gücüm olsun istiyorum. Bu şeydir. Üzerinde gücünüz olması. Hala onun o etkiniz olsun istiyorsunuz o kişi üzerinde. Burada bir yol da var. Bir uzaklaşma var. Yelkenli çıktı bakın.
Bir uzaklaşmışsınız ve bir inatlaşma gibi bir şey var burada. Yani bakın bu kısımda da çıkmıştı. Neredeydi? Kılıç altılısını vermişti. Bir uzaklaşma sizde de var. Aranızda mesafe girmiş. Ruhsal bir mesafe de olabilir. Ama net bir mesafe var. İnatlaşma durumunda verdi. Karşılıklı inatsınız siz sanki. O şöyle düşünüyorsunuz. O bilinçli olarak bana gelmiyor. Bilinçli olarak benden uzaklaştı. Beni tercih etmedi. Benim onun üzerinde etkim yok artık. Ben onu hala seviyorum ama o benden uzaklaştı veya benim istediğim şekilde bana gelmiyor. Bakın şuradaki kartta bulmaya çalışıyorum da. Halbuki o tam tersi. O da çok acı çekiyor. Benim ailem, köklenmek istediğim belki de kişi sensin diyor. Fakat siz de istiyorsunuz. Tutkuları var. Yani o bile isteye hani zorunlu bir gidişten bahsediyor burada. Hastalık, kaçmaya çalıştık. Kule. Aa, bu kişi o baykuş, dümen, merak. Ya bu kişi sizi çok merak ediyor ama bakın sizden gittiyse, hatta şöyle bir şey hissettirdiyse veya şöyle bir imada, bunu söylememiş muhtemelen ama size öyle yansıyor. Başka birinden hoşlanıyorum, şansım onunla. Yani sanki ben artık seni istemiyorum. Ben başka birinden hoşlanıyorum. Aramızdaki durum, burada kule sağlam duruyor. Ama tabii ki bu kuleyi çıkmak zaman ister, emek ister. Zorlu bir ilişki tipiniz olabilir. Aslında bu kişi gerçek anlamda bakın hasta. Bu kişi iyi değil. Yani hastalık illa ya ailesinde hasta birisi var ya kendi, yani alanından çıkamıyor. Bir evet burada doğru yolun, doğru kişinin siz olduğunu biliyor. Kalbinden ne geçiyor dedik. Şu an iyi değilim diyor bu kişi ya. Mental, ruhsal anlamda her neyse, yani sağlıkla ilgili sorunlar olabilir. Ailesinden birinin sağlık sorunları olabilir. Yani size yansıttığı gibi değil. Veya hisleri dedik ya, sizinle karşılıklı siz farklı algılıyorsunuz. Bu kişi kontrolü ele almak istiyor. Sizi çok merak ediyor. Uzaksanız, gittiyseniz, araya mesafe girdiyse sizin gerçek hisleriniz ne? Bunu çok merak ediyor. Artık olgunlaşmış. Belki önceleri şöyle olmuş bile olabilir. Yani başka kişileri deneme moduna da girmiş olabilir. Fakat bu kişi şu an zaten çok büyük pişmanlık içinde. İyi durumda değil ya da ailesinde. Evet, aranızdaki durum çok zor fakat sizinle ilgili kontrolü ele almak istiyor ve sizi çok merak ediyor. Sizin gerçek hislerinizi merak ediyor. Bakalım.
Nasıl bir tutum izleyeceksiniz siz? Aa, siz diyorsunuz hayır diyorsunuz. Başka biri var onun hayatında. O kadın. Başka kişiler yüzünden. Eril arkadaşlarım o erkek olarak alsınlar. Başkaları yüzünden bitti. Başkaları yüzünden o kılıç, bakın şurada hastalık kartıyla bu kart, şu kart aynı. Neredeydi o? Bakın kendi alanında. Kendi alanından çıkmıyor. Bu kişi diyor ya, başkaları var biliyorum. Başkaları var diye yansıttım belki ama aslında başkası yok. Ben sadece iyi değilim. Gerçek bir hastalığı olabilir, ailesinde gerçek bir hastalık olabilir. Fakat siz diyorsunuz ki hayır, başka birisi var. O kadın yüzünden. Başka kadın. Bu illaki üçüncü kişi değil, şey de olabilir. Çevresinde onu etkileyen ailesinden birileri de olabilir. Bir kadın faktörü. O yüzden kendi alanına çekildi. Kendi alanından çıkmıyor. Benim artık aşka inancım kalmadı. Senin, ay çok tatlısınız ama senin inandırırsan inanırım diyorsunuz. Çünkü siz seviyorsunuz. Köklü bir şeyler inşa etmek istiyorsunuz veya öyle bir durumunuz vardı. Sen inandır beni diyorsunuz. Bakalım şurayı çok merak ettim. Ne diyecek bu kişi? Yoğun bakın tutku. Zambaklar tutku tutku. Yani arzu, tutku, istek var. Güç kartı tekrar geldi aslan. Artık yani siz çok öfkelisiniz. Öfkenizi karşı taraf böyle hareketsiz kaldıkça, karşı taraf kendi alanında kaldıkça inancınız başka kişiler kuruyorsunuz, kuruyorsunuz, kuruyorsunuz. Belki başka kişiler mi böyle çok fazla düşünme moduna girmişsiniz. Siz diyorsunuz evet benim bir yapacak bir şeyim kalmadı. Sen bir şeyler yapabilirsin. Çok öfkeliyim. Kendime de öfkeliyim. İnatlaşma durumu olmuş. Güçlenmeye çalışıyorum. Seni hala istiyor muyum? Söylemesem de o kadar çok istiyorum ki lütfen sen beni inandır diyorsunuz. Güce gelmeye çalışıyorsunuz. Çünkü şunu koyalım. Hangi kartı koyuyorduk üstte? Ama öfkelisiniz. Kendi kendinize özellikle belki de öfke duyuyorsunuz. O kişinin planı. Evet, çatı kartı bakın. Burada siz de aile kurmak, aile olmakla ilgili tekrar bir araya gelmek. Evet, bu kişi de istiyor. Dileği, en büyük dileği bu. En büyük isteği bu. Böyle bir tutum izlemeyi düşünüyor. <laughs> Bakar mısınız kartlara? Merak, bakın enerjileriniz çok tatlı. Demek ki doğru enerjilerdeyiz. Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Evet, sizinle birebir iletişim kurmasa da sizi aşırı derecede merak ediyor. En büyük dileği, isteği sizinle ilgili aynı çatı altına girmek. Buraya da iki kart gelmişti.
Bu kişi bakın başka negatif enerjiler var. Siz o kadın dediniz ya. Evet, başka bir ilişki olmasa bile çevresinden farklılıklarınız olabilir. Gizli saklı durumlar var, konuşulmamış durumlar var ve bununla ilgili kendini tutan birisi var burada ama en büyük dileği, isteği sizsiniz. Sizinle aynı çatı altında kalmak. Her yerden sizi takip ediyor. Gizlediği durumlar var ise art niyetli, toksik kişiler diyoruz ya. Bu tarz durumlar var ise bundan korkuyor. Buraya da iki gelmişti. Burası çok <laughs> kalabalık gelmişti. Haberleşmek istiyor. Dengemi bulup barışmak istiyorum seninle. Evet, ilahi adalet tecelli ediyor. Hak ettiğimi yaşıyorum. Belki başka kişiler devreye girdiyse, işte ben başkasından hoşlanıyorum veya da başkaları var dediyse bu kötü enerjileri yaşıyor. Hatta bu kişiler bu aklınızdaki kişiyi hasta etmiş olabilir. İlahi adalet işliyor. Fakat sizinle de bir barışma isteği var. Fakat inatlaşma, bakın mücadele mücadele ayrılık. Sen de çok inatsın be diyor bu kişi. <laughs> Ne yapayım? Sen de inatlaştın fakat bir isteğim var diyor. Seninle ayrıldık, tekrar bir araya gelebilir miyiz? Çünkü en büyük dileğim bu diyor. Bakalım ne durumda ortak enerjiniz? Duacısınız. Dişil enerji burada. Aa, iki taraflı zamana bırakma. Bakın her şeye dua, maneviyatta da bu vardır. Çok istiyorsunuz fakat elden de bir şey gelmez. İki taraflı olarak dişil enerji daha istekli. Her şeye rağmen kazanmak istiyor dişil olan taraf. Fakat karşı taraf da belki dişil enerjiden bir şeyler bekliyor. Evet, herkes zamana bırakmış. Olacağı varsa olur, dua etmek durumundasınız. Fareler var. Kafanızı karıştıran iki taraflı olumsuz düşünceler var. Merak ediyorsunuz. Birbirinizi istiyorsunuz. Fakat burada kemirgenler var. Bakın elmalar yenmiş. Buradaki iki tane kemirgen girmiş. İki tane iki taraflı olarak da işkillenme durumu kurma sizde özellikle çok fazla. Mühür ve kaygı. Kaygı enerjisi iki taraflı olarak ve ama birbirinizin kalbine de mühürlüsünüz. Fakat kadere bırakılmış, artık hiçbir şey olmaz. Biraz dişil enerji daha özgürlüğünü ilan etmiş. Bundan belki de karşı taraf çekiniyor. Fakat iki taraflı zamana bırakma. Zaten arada başkaları var. Arada engeller var. Yapacak bir şey yok gibi. Niye böyle dediniz ya? Bir soralım mı? Normalde ilişki bundan sonra sorulmaması lazım ama nasıl bir tavır geliştirir bu kişi? 3 tane kart alacağım.
Umutsuzluk, böyle bir olacağı varsa olur gibi bir moda girmişsiniz. Biraz da dişil enerji etkisi var. Hadi bakalım. Kupa sekizlisi, ölüm. Büyücü, büyücü her şey olabilir der. Bitmesine rağmen gözü arkada gitmiş bu kişi. Yani siz de o kişi de gözünüz arkada gitmiş. Yani duygular var. Birbirinizin kalbine mühürlüsünüz. Fakat bazı şeyler değişip dönüştükten sonra olabilir. Ne zaman olabilir derseniz bir kart daha alacağım. Yani bu kişi potansiyelinizin hala olduğunu düşünüyor. Bir fırsat bekliyor. Bir maddi bir fırsat olabilir. Bir manevi böyle dua ediyor zaten. Bir fırsat gelirse, elimize bir fırsat geçerse potansiyelimiz var. Değişip dönüşüp tekrar yeniden olabiliriz der. Büyücü hava enerjisinden bahseder daha çok. Tılsım biraz daha uzun vadeden bahseder. Belki bu kişinin maddi sorunları var. Bununla ilgili bir süreç istiyor. Toprak kartları biraz yavaştır. Yavaş fakat sağlam adımlardan bahseder. Biraz sabır mı gerektiriyor burada? Öyle bir durum aldım. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Uyumlanabildiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Abone değilseniz bir dahaki açılımda bunlar değişkendir. Enerjiler sürekli değişir. O yüzden farklı zamanlarda açılımlar yapıyoruz. Şimdilik böyle. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.